Duyun beni süzülürken gökyüzünde. Üstümde kanat sesleri. Baktım sabahın alacasında kuşlarla dolu sonbaharın kızıllığı. Göç etmeye yeminli gökyüzü. Durgun sularda ne çabuk geçmiş zaman. Belki bir umut, söylendim durdum. Kalsalardı biraz daha. Koklasaydık düşleri. Konuşsaydık bırakıp gitmeden yalnızlığımızla bizi. Onca yangın, doğduğum dünya bu mu? Deniz kabuklarının bile her yanı yalanla kaplı. Her yalan, hain yalan. Herkes biliyor yalanın yalan olduğunu. Dalgalar durulacak ama ne zaman? Gördüklerinizi yok sayın. Sesiniz eski bir şarkıda gül olsun göçmen kuşları. Söz, soluğunuzdan yeşil bir dal işleyeceğim yüreklere. Adaletin bağlı gözlerini açarken, erik ağaçlarının gölgesinde elini tutacağım sevgilimin. Söz, kül olmayacak gökyüzü, Kerem'in yüreğinde yangın. Hiçbir kadın girmeyecek kör kıyıların içine, çocuklar sevinirken ırmakların çağlayanında. Duyduklarınızı da yok sayın. Hileli düzenin ağırlığı ellerimde. Zamanı çoktan geçti dikenlerin. Gitmeyin. Ters yüz ettim yalanları. Giyindim rüzgarın sesiyle çiçeklerin çiğinde. Gitmeyin. Duyun beni süzülürken gökyüzünde.